Merhaba sevgili Metin iki oyuncuları. Yepyeni bir sunucu geliyor. Adı Ruby sunucuları. Kısa ve öz bir şekilde anlatayım ve sizin de kafanız karışmadan anlayın diye önemli kısımları başlık adı altında topladım. Ruby sunucusuna iki türlü giriş olacak. bir. Şansınız olursa sıfır üç sıfır sekiz tarihinden on yedi sıfır sekiz tarihine kadar yapılacak olan etkinliklerden bunu elde edebileceksiniz. Eğer ki şansınız varsa. iki. Nesne Market'te on dokuz sıfır sekiz tarihinden yirmi altı sıfır sekiz tarihine kadar premium paketini alıp katılabileceksiniz. Premium paketin iki adet avantajı var. bir. Oyun içi ödül paketleri. iki. Herkesten bir hafta önce sunucuya başlaması. Burada en önemli şey oyun içi ödül paketleri. Öncelikle bu bir yarışma sunucusu değil, yeni bir sunucu. Etkinlikleri ve ödülleri oyuncuları ne kadar tatmin eder onu artık başladığı zaman göreceğiz. Yalnız şunu da belirteyim, Nesne Market'te bu paketi almak istediğinizde üç paket seçeneği olacak. Batı, Doğu ve Türkiye. Türkiye sunucusunda oynamak isterseniz Türkiye paketini seçmeniz lazım. Çok önemli bir not daha belirteyim. Premium paketi mail adresinizde hangi hesap ile alırsanız giriş sadece o hesaba işleyecektir. Yani aldığınız premium paket mailinizdeki tüm hesaplar için geçerli olmayacaktır. Ben yerinizde olsam asıl ana karakterim hangisi ise onunla alırdım. Tabi bu premium paket çok yüksek ev fiyatlarına gelirse ben de oynamayacağım. Herkes için olması adına premium paketleri iki yüz elli E P civarında getirmeleri daha uygun. iki yüz elli E P bence kimse sorun etmeyecektir ve herkesin katılımı ile canlanacak premium paket çok yüksek E P'e gelirse boş bir sunucudan ibaret olur. Bu tür şeyler için bile kimimiz boş yere E P harcamışızdır. iki yüz elli E P bence yeterlidir. Şuna da değinmek istiyorum. Ruh etkinliğinin iki sunucudan da kaldırılması taraftarıyım. Ruh kalkarsa oyun dengesi yerine oturur ve herkes simyası ve itemi kadar kazanıp pazarını kurarsa oyunun dengesi yerine gelir. Bu şekilde belki grupla paylaşılarak etkinlikler de yapılabilir.
Metin iki oyununa kayıt olmak için videonun açıklama kısmında yer alan bu linke tıklıyoruz. Üye olmak için e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Şu kısma şifrenizi yazıyorsunuz. Sonra da gizlilik politikasını ister okuyup onaylayın, ister okumadan onaylayıp kayıt olabilirsiniz. Bu kısımda şirketin ve sizin haklarınızla ilgili ve kurallarla ilgili kısımlar anlatılıyor. Kaydol dediğinizde oyunu indirme aşamasına geçeceksiniz. Oyunu indirip sonra beğendiğiniz karakteri ve oynamak istediğiniz ülkeyi seçip oyunu oynamaya başlıyorsunuz.